Adını değiştirdin ama geçmişini değiştiremedin. Geçmişin senin peşine takıldı. Onun içinden de Kenan Baran çıktı ve senin kafanı karıştırdı. Yani terazinin dengesini bozdu. Şimdi terazinin ayarlarını yeniden yapacağız seninle. Terazinin bir kefesine ablanları koyacağız. Diğer kefesine de Kenan Baran. Kenan Baran'ın etrafında dolaşırsan, onun sana yaklaşmasına izin verirsen, tabii ki en önemlisi ve işlerim hakkında ona tek laf edersen, olacaklar senin ablanları da üzecek. Ha, sen zeki bir kadınsın. O kadar okul bitirdin, o kadar dil öğrendin. E bunları yapmak için de insanda zeka olması gerek değil mi? Güzel. O zaman o keskin zekanı kullanarak benimle anlaşabilirsin. Bir seçenek daha var. Öğrenmek ister misin?
İsterim efendim.
Madem Kenan benim hakkımda bilgi almak istiyor, madem sana güvenmiş, seni seçmiş, o zaman bunu kendi lehimize çevireceğiz.
Nasıl, nasıl yani?
Ona benim istediğim bilgileri vereceksin. O ne sorarsa sorsun, o da sadece benim cevaplarımı alacak. Seçenekler çok açık. Ya benimle çalışıp mutlu ailenle yaşayıp gidersin, Kenan da öğrendiği yanlışlarla yok olup gider. Ya da Kenan'ı seçip hem kendi istikbalini hem de ailenin istikbalini yok edersin. Cemal Hakver'in neler yapabileceğini izleyip göreceksin. Karar senin. Kenan Baran bu mutluluğu yerle bir edecek kadar kıymetli bir adam değil. Evet, seni dinliyorum. Akşama kadar burada oturup seni bekleyemem. Cevap ver.
Peki efendim, her şey sizin istediğiniz gibi olacak.